Minecraft Kafası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir mod tanıtımıyla karşınızdayız. Modun ismi Morp Mod. Yani istediğiniz yaratığa dönüşebilirsiniz. Öldürdüğünüz yaratığa diyelim, daha iyi olur. Mesela arkadaşlar, modu hemen göstereyim. Bir kılıcınız var, gidiyorsunuz böyle. Baktınız, ah bir yılan. Bir saniye, ben hemen game mode'dan çıkayım. Vurdunuz yılana. Gördüğünüz gibi güzel bir efektle geldi size. Mesela bir de küçük at mı bu, ne böyle? Bunu da öldürdünüz. Gördüğünüz gibi. Ü'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın yılan da gelmiş. At mıdır ne boksa o da gelmiş. Böyle farenin orta tuşuyla indirip kaldırıyorsunuz. Sol tıkla da basıyorsunuz ve dönüşüyor. Artık bir yılansınız. Şöyle F5'ten de göstereyim. Gördüğünüz gibi. Tekrar aynı şekilde geçelim. Bu arada F5 ile geçeyim. Muhteşem bir efektle dönüşüyor. Bakın. Ya anlatacak fazla bir şey yok. Zaten çözmüşsünüzdür. Böyle vuruyorsunuz. Aslana dönüştük. Bu arada bunlar saldırıyor. Şu an barışçıldayım diye saldırmıyor sanırım. Bu arada gerçekten istediğiniz yaratığa dönüşebiliyorsunuz. Mesela bu neyse dönüşelim. Evet, bütün öldürdüğünüz yaratığa, Ender Dragon'a bile. Şöyle göstereyim. Ender. Evet. Enderman çıktı, Ender Dragon çıkmadı. Bu arada barışçıldayım diye oldu. Evet. Gördüğünüz gibi. Onun da muhteşem bir efektle ruhu bize geldi. Bu arada şu çıkıyor mu? Ent. Şu ağaç adam. Ama buna bir türlü vuramıyorum nedense. Buna acaba baltayla mı vurulacak? Evet, bu baltayla. Buna dönüştüğünüzde gerçekten kocaman oluyorsunuz. Şöyle dönüşelim.
Evet. Oldu. Yeşil gözlü bir şey. Ve gerçekten ama gerçekten çok büyüksünüz. Şunlara zor vuruyorum şu an. Bir ağaç kadar. Survivor serisinde oynayacaklar için. <clears throat> Mesela hilesiz bir video çekiyorsunuz. Uçamıyorsunuz. Game modsuz. Bir yarası öldürürsünüz. Hop tamam. Arkadaşlar, bu mod çok kısaydı zaten, bu kadardı. Yeni bir modla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.